Şimdi mısır patlatma oyunu oynayalım. Ben bir tencereyim. Sizler de birer mısırsınız. Mısır tanelisiniz. Mısırlar ee, patlarken nasıl olur? Çukur çukur olur değil mi? Evet. Şimdi tencereye ben ilk önce ne koyayım? Mısır patlatırken ne koyulur? Yağ koyulur. İlk önce yağ koyulur. Yağ koyayım. Kay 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 kay. Bütün mısırlar yağlansın. Koy koy koy. Koy koy koy. Evet. Sonra ne koyulur? Tuz koyulur değil mi? Tuzlar da böyle hepsine yerleşsin, yerleşsin, yerleşsin. Aygazı açıyorum. Açtım. Tencere ısınmaya başladı. Evet, mısırlar iyice kızdı. Şimdi teker teker patlamaya başladı. Ayağa kalk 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 kalk. Mısırlar tek tek ne yapıyordu? Ayağa kalkıyordu, ayakta zıplıyordu, patlıyordu değil mi? Evet, patır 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 patır. Patla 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 patla. Aa, burada birkaç tane mısır patlamıyor. Tut, gel, gel. Gel patlayacağız, gel. Tamam, bilerek yapmadım değil mi? Gel. Evet. Şimdi zıpla, patlıyor, mısırlar patlıyor. Tencere sallanıyor. Sallan, mısırlar da sallanıyor. Tekrar patla şimdi. Burada bir tane mısır patlamıyor. Hadi gelin onu da patlattıralım. Bu da kızmış kızmış kızmış. Gel sen de patla. Aa tamam, o mısır bize küsmüş. Tamam, o mısır yenmiyor. Tekrar patla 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 patla. Tamam. Aygazı kapattım. Mısırları kaba koydum. Afiyetle yiyeceğim. Bu mısır çok tatlı. Bu mısır da çok tatlı. Bakayım bu mısır tatlı mı? Şuradan bir tane alayım. Aa, bu çok tuzlu ya. Çok tuzlu. Ondan mı patlamadı bakayım? Bu mısır nasıl? Çok tatlı bu. Bakayım bu nasıl? Bu da çok tatlı. Tamam. Mısır patlatma oyunumuz bitmiştir.